Bugün burada ikonik bir etapta Rally bir otomobili kullanıyorum. Gerçekten hayal gibi.
Rally bir bu sporun zirvesi ve ilk defa bir Türk pilot bu otomobili kullanacak.
Tarif edilemez bir duygu çünkü otomobilden ziyade bir hız makinesi gibi. O yüzden buna alışmak ve bunu yaşamak, aynı zamanda bu güce hükmetmek içeride oldukça zor.
Castrol Ford Team Türkiye olarak Türk bayrağını rally sporunun dünyada en tepesinde dalgalandırmak istiyoruz.
Burada olmamızı sağlayan, bana bu deneyimi yaşatan Castrol'e, Rally bir sınıfı bir otomobili test edebilecek bir pilot olmamda emeği geçen herkese, bütün sponsorlarımıza, Castrol Ford Team Türkiye ailesine sonsuz teşekkürler.